Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu videoyu çekmek istedim. Çünkü Plüton'un Oğlak Burcu'nun artık son derecesine bir geçişi hakkında biraz daha sizlere ayrıntı vermek istiyorum. Çünkü çok önemli bir geçiş ve her birimize de tabii ki etkilerden bahsedeceğim. Şimdi yalnız kanalıma abone olmayan dinleyicilerim varsa algoritmanın çalışma şeklinden dolayı daha fazla böyle beni ön plana alabilmesi için lütfen kanalıma abone olarak beğenmeniz durumunda da beğen butonuna eğer tıklarsanız gerçekten beni çok mutlu ve motive edersiniz diyerek söze devam etmek istiyorum izninizle. Plüton artık Oğlak Burcu'ndaki son geçişini yapıyor arkadaşlar ve bu demektir ki iki yüz kırk sekiz yıllık bir döngünün artık sonu anlamına geliyor. Ancak Plüto hakkında daha fazla konuşmaya başlamadan önce Uranüs'ün de buraya durağan konumunda yavaş, yavaşladığını belirtmek istiyorum. iki Eylül'de ise Boğa burcu'nun yirmi yedi derece on beş dakikasında durağan retro olacak, pozisyonda olacak. Uranüs'ün zaten sembolizmi özellikle dış gezegenler söz konusu olduğunda bu dönemde çok büyük ölçüde etki alacağız demektir. Şu anda bu etkiyi aslında hissetmeye başladık. Uranüs birçok kişinin bildiği gibi radikal, ani değişikliklerin, şok edici haberlerin, düzensizliklerin, kaosun, gerçeğin ve uyanışın gezegenidir. Uranüs durağan hale gelirken Plüto retro hareketiyle Oğlak Burcu'nun son derecesine yani yirmi dokuz derece elli dokuz dakikasına geri dönüyor olacak. Plüton iki Eylül'den on dokuz Kasım'a kadar bu derecede kalacak. Bu süre zarfında Uranüs'ün getirebileceği böyle potansiyel gösteriler, protestoların yanı sıra yukarıdan aşağı doğru baskı uygulayan Plüton'un etkisi de son derece güçlü, güçlü bir şekilde her birimiz hissedeceğiz. Bu dönemde eski dünya düzeni ve yapıların sona ermek üzere olduğunu çok net görebiliriz. Çünkü bu Plüton'un bu döngüdeki artık son hamlesi olacak. iki yüz otuz yıl burada Oğlak Burcu'na bir daha geri dönmeyecek. Plüton iki bin sekiz yılında Oğlak Burcu'na girdi ve birkaç ay içinde hepimizin hatırladığı gibi çok büyük mali krizler yaşandı. Çünkü Plüton Oğlak Burcu'ndayken sadece bahsettiğim şeylerle değil, aynı zamanda da büyük iş dünyası ve bankacılıkla da ilişkilidir. Plüton'un işte bu süreci bulunduğu burçta herhangi bir yolsuzluğa veya artık bize hizmet etmeyen şeyleri ortaya çıkarmak ve temizlemek için tekrardan iki Eylül'den on dokuz Kasım'a kadar olan dönemde e, bunları yapacak. Bu süreçte finansal alanlarda, büyük iş dünyasında, hükümetlerde, kurumlarda çok büyük değişiklikler göreceğiz. Son olarak Oğlak Burcu'nun yöneticisi olan Satürn de şu anda biliyorsunuz ki Balık Burcu'nda ve onun on altı on yedi civar, e, derece civarında yer alıyor. Satürn sınır koymak, daraltmak, geri çekilmekle ilgili. İşte Satürn Şubat iki bin yirmi altıda Balık Burcu'ndan tamamen artık çıkıyor ve bu insanlık için çok büyük bir yeni başlangıç olacak. Bu dönemin son birkaç ayı, özellikle iki bin yirmi dördün son ayları oldukça ilginç geçecek gibi görünüyor. Şimdi bir Kasım'dan, e, Mars ve Yengeç Burcu'nun yirmi dokuz derecesinde olacak. Plüto Oğlak Burcu'nda yirmi dokuz derecede olacak ve bir karşıtlık yapacaklar. Herkes biraz böyle bu maymun çiçeğinden bahsediyor. Bir defa o hikayeyi unutun ama ben olsam kuş gribi konularda daha çok endişe ederdim. Yani yeni bir pandemi olasılığı verebilir. Plüton Mars karşıtlığı, çünkü sadece ekonomik meselelerle değil, dünya için sağlıkla ilgili konularla da ilgilidir. Tabii benim öngörüm. Şimdi bu sadece olasılıklardan bahsettikten sonra Plüto retro süreci bizleri nasıl etkileyecek? Şimdi ona bakalım. Sevgili teraziler, iki bin sekiz yılından bu yana Plüto Oğlak Burcu'nda hareket ediyor ve bu Kasım ayında, yani iki bin yirmi dört Kasım'da da bu süreç artık tamamlanacak. Plüto'nun Oğlak Burcu'ndaki bu geçişi terazi burçları için aslında oldukça önemli. Çünkü Oğlak Burcu sizin doğum haritanızda dördüncü evinize denk geliyor. Dördüncü ev aile, kökler, içsel benlik gibi konuların tamamıyla ilgilidir. Plüton'un tabii ki buradaki yolculuğu bu alanlarda çok derin ve köklü değişimlere neden olabilir. Bu dönemde evinizle ilgili çok büyük değişimler yaşamış zaten olabilirsiniz. Belki evinizi değiştirdiniz, belki evle ilgili çok büyük bir projelere girişip evden çalışarak ya da mülk edinerek maddi kazançlar hayatınızda elde ettiniz. Plüton'un etkisi sadece fiziksel değişimlerle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda ev ve aile yaşamında derin bir dönüşüm de getirir. Evde huzur ve sakinlik bulmak yerine bu alanlarda yoğun bir enerji, belki de çalkantılar ve zorluklar da yaşamış olabilirsiniz. Şimdi Plüton'un dördüncü evdeki etkisi aile kökleriniz ve çocuklarınızla ilgili derin bir içsel çalışma yaşamanızı gerektirebilir. iki bin sekizden bu yana belki de çocukluğunuzdaki bazı travmaları ve zorlukları artık fark etmeye, bunlarla yüzleşmeye ve bunları iyileştirmeye de başlamış olabilirsiniz. Ekim iki bin yirmi dörtte Plüto önemli bir dönüş noktasına gelecek. Bu dönemde sekizinci evinizdeki finansal konularla, yani ortak kaynaklar, miraslar, yatırımlar gibi ilgili bu konularla ilgili çok önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Plüton'un dördüncü evde olması Altın, gümüş gibi değerli metallerle ilgili yatırımlara da tabii işaret edebilir ama bu asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Ekim ayında yatırımlarınızda belki de beklenmedik bir dalgalanma veya bir kazanç da yaşayabilirsiniz. İşte bu süreçte miraslar ve aileden gelen diğer finansal kaynaklarla ilgili sürpriz gelişmeler de yaşayabilirsiniz anlamında. Ekim ayının ortasında iş ve ev hayatınız arasında bir gerilim olabilir. Mars iş hayatınıza daha aktif olmanızı ve enerjik bir şekilde ilerlemenizi isterken Plüto bu konuda bazı engeller yaratabilir ve bu gerilim Kasım ayına doğru da daha da yoğunlaşabilir tabii ki. Ekim ayının ortasında özellikle uzun vadeli ilişkilerde evlilik ve iş ortaklıkları da buna dahildir. Önemli bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz ve Plüton'un etkisiyle bu ilişkilerde bir dönüşüm veya şifa süreci de aslında olabilir. Eğer terazi burcunun böyle son derecelerinde yer alan bir yükseleniniz varsa bu süreç sizin için özellikle etkili olacaktır. Bu dönemde böyle eski yaraları iyileştirmek, böyle daha sağlıklı ilişkilere doğru adım atmak için çok güzel fırsatlar da bulacaksınız. Sonuç olarak bu uzun süre Plüto geçişi terazi burçları için ev, aile ve içsel dünya ile ilgili çok derin dönüşüm süreçlerini getirdi ve iki bin yirmi dörtteki Ekim ayında önemli astrolojik olaylar bu dönüşümün artık son aşamasına işaret edecek. Bu dönemde böyle hem maddi hem de manevi anlamda çok önemli değişle-, değişimlere hazır olmanız faydalı olacaktır sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.